Evimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gel bakalım Tuğçe Hanım. Evet arkadaşlar. Bir önceki videomuzda söylemiştik, bir sonraki videomuz ev vlogu olacak diye. Bugün hep beraber evi gezeceğiz.
İlk önce e, misafir odasından başlamak istedik ve Eylül'de aramıza alalım dedik.
Eylül uykudan yeni uyandı.
Ve
Birazcık üstümüz dağınık ama.
biraz hasta olacak gibi ama inşallah olmaz. E, burası misafir odamız. E, yaklaşık bir buçuk sene önce almıştık koltuklarımızı. E, biraz tartışması geçmişti ama biraz spor olsun, klasik olsun diye. Ben spor istemiştim. Eşim bunları istemişti.
<laughs> Ben aslında avantgard istemiştim ama iyi ki onları almamışım. Ee, biz
Keşke bunları almasaydım diye ama yapacak bir şey. <laughs>
şurada bizim bir tane masamız vardı ama biz o masayı da kaldırmaya karar verdik. Çünkü e, masanın çok fazla yer kapladığını düşündüm. E, tabii misafir gelince lazım oluyor ama mutfakta da bir tane masam var. Şimdilik onunla idare edebiliyoruz. Misafir odamızı pek fazla kullanmıyoruz. Çünkü e, yukarıda günlük odamız var. Orada oturuyoruz. E, bu odada mavi ve krem renk tonlarını kullanmaya karar verdik. Burada da bir tane küçük bey misafirimiz var. Telefonla oynuyor şu anda. Ee, başka ne anlatalım bir tane?
E, bizim önceden ünitemizin yeri farklıydı aslında. E, ünitemiz aslında şu duvardaydı.
Ben emziğimi yıkayayım.
Bu tabloların olduğu duvardaydı. Oradan buraya aldık ve odaya biraz derinlik katalım istedik. Ardından e, tekleri buraya aldık, görüş açısını sağlayalım diye.
Burada da bir tane kapımız var. Ee, bunu daha önce de çok soranlar olmuştu. Gören arkadaşlarım vardı. Bu e, kapının arkasında ne olduğunu da daha sonraki videolarda açıklarız artık.
Hatta daha sonraki video değil de bu kapının ardındakini videonun sonunda açıklarız artık ne olduğunu. Ah çok yaşa.
Çok yaşa. Şimdi böyle devam edelim. Burası bizim e, bir
Kap Kapının girişinde hemen zaten ayakkabılığımız var. Ee, bir bölmesi eşime ait, bir bölmesi bana ait ama iki tarafı da eşim kullanabiliyor zaten.
şöyle kendime ait olan tarafı göstereyim. Yani daha çok benim kullandığım ayakkabı diyeyim. Burada birkaç tane kutum eksik. Bak kutu alsam iyi olacak. <laughs> Orasını açmana gerek yok.
Burası da benim ama gördüğünüz gibi eşim de kullanıyor. Poşette koymuş, kendi ayakkabıları da var burada. Değil mi aşkım? Sen de böyle yapma.
Burada da bir tane dresuarımız var. Ee, şurada bir tane anahtarlıklarımızı koyduğumuz zencimiz.
Zencimiz var.
Daha sonra e, burada tuvaletimiz var. Daha çok misafir tuvaleti olarak kullanıyoruz burayı.
Normalde burası e, hem banyo hem lavaboydu. Daha doğrusu banyo vardı burada. Ben banyoyu iptal ettirdim. Lavabo olarak kullandım. Altına da sepetler aldık. Çünkü yukarıda bir banyomuz daha var. Hatta iki banyomuz var.
Ee, evi ilk aldığımızda burası böyle değildi. Biz bu dolapları kendimiz seçerek yaptırdık. Ee, tek sadece herhalde lavabo vardı değil mi burada?
Lavabo da yoktu. E, sadece lavabo vardı ama burada değildi.
El yıkamak, yani küçük bir lavabo vardı. Biz burasını daha kendimize göre değiştirdik. Daha sonra şurada merdiven altında şu an elektrik süpürgemi koydum.
Ardından
Ee, çamaşır makinem burada. Tam onun için yapılmış.
yani gizli bölmede gömme dolap yaptırdık oraya.
Evet.
Ardından ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Burası bizim devasa, kocaman kocaman her işe yarayan mutfağımız. Ee, herkes soruyor, bu mutfakla nasıl baş ediyorsun? Çok büyük değil mi? Evet çok büyük ama yani bir bu kadar daha mutfak olsa herhalde ben eşyalarımı zor sığdırırdım <laughs> diye düşünüyorum. Ee, şöyle biraz bardaklarımı göstereyim. Bunlar benim Nescafe bardaklarım. Hepsini ayrı ayrı ayırdım. Bunlar benim
Burada da bana vermediği, dükkanda benim kullanamadığım Türk kahvesi fincanları.
Bunlar benim misafir Türk kahvesi fincanlarım. Sana bir sürü bardak verdim ayrıca. Şu şekilde. Daha sonra daha detaylı olarak mutfak vlogu da çekeceğiz arkadaşlar. Bunlar da günlük bardaklarım, günlük fincanlarım. Kendime ait şöyle bir düzenlemeler yaptım. Ee, daha sonra mutfağımızda da yani şu çeşme beni çok rahatsız ediyor ama yapacak bir şeyim yok. Eşim ilk zamanda buraya mı demiştin?
Yani iki yere demiştim. Bu camın önüne, bir de bu camın önüne istemiştim ben. Ee, dedim ki iki yerde de lavabo olsun dedim.
İki tane.
Hani burada kahve yaparız, burada yıkarız. Orada dedim yemek yaparız. Orada bulaşıkları yıkarsın dedim. Ben dedi elde dedi bulaşık yıkamam dedi. Bulaşık makinesi yıkayacak dedi. Ve o köşede istedi.
Elimde mi yıkasaydım bulaşıkları?
Sonra dedim ki tamam doğru diyorsun.
Bu makine ne aşkım? Bu ne aşkım?
Hayır dedi.
Bunun ne olduğunu bana söyler misin? Merak ediyorum.
Evet doğru söylüyorsun dedim. Elde yıkamayacaksın ama dedim ki karanlık olmasın.
Bana bunun ne olduğunu söyler misin?
Bulaşık makinesi.
Bunu ne için aldık biz?
<laughs>
Bulaşıkları yıkasın diye. Neden ben elimle bulaşık yıkayayım?
O zaman o zaman buradan da sözünü verelim. Burası, bu lavabo her zaman burada kalacak, hiç yeri değişmeyecek.
Sen öyle san. O kendi kendine söz veriyor. Bu fırın da beni çok rahatsız ediyor. Yani yemek yaparken hem burası hem burası. İki taraf da kirleniyor ve sürekli silmek zorunda kalıyorum.
Köşede olduğu için.
Ama bunu değiştiremiyoruz herhalde.
Evet.
Projeden kaynaklı bir sıkıntı var.
Yeni proje çizdirmemiz gerekiyor onun için değiştirsek.
Yani olmayacak herhalde ama bu çeşmeyi ilerleyen zamanlarda, değil mi anneciğim?
O yüzden
Evet bak Eylül bile sevindi yani, değiştir baba diyor.
o yüzden erkekler ilk önce kendi dediğinizi yapın. Ondan sonra zaten pişman oluyorlar, sizin dediğinize dönüyorlar.
Evet.
Burası e, gömme dolabımız. Burada normalde dolap yoktu. Ekstra çok fazla e, nasıl söyleyeyim? E, ürünümüz olduğu için kahve fincanlarının yedekleri vesaire. O yüzden burasını yaptırdık. Ayrıca dolabı da içine gömdük zaten ve hoş durdu bence.
Evet, daha sonra detaylı olarak e, içlerini gösteririz.
İçlerinde evet.
Burası bizim balkonumuz. Bu şekilde. E, tabii ilk aldığımızda evi yine bu cam yoktu, dolap yoktu. Tabii biz daha sonra değiştirdik. E, bir tane dolap yaptırdık ekstra. Bu dolabın içinde de yine benim fazla olan eşyalarım var.
Hatta şu kısmını şöyle göstereyim size.
Yani şu şekilde.
Şuradan şöyle bakabilirsiniz.
Yine mutfak eşyası aslında fazla.
Hani evet, aslında bayağı bir fincanlarımız var zaten. Çay olsun, kahve fincanları olsun. Genelde yedekleri buralarda ve dolapların içerisinde.
Şöyle bir oturma koltuğumuz, sandalye takımımız, ne denir buna?
Evet. Bunu da Trendyol'dan almıştık.
Evet, buraya da uyum sağladı diye düşünüyoruz. <laughs> Değil mi anneciğim?
Ve yavaştan üst kata doğru çıkalım.
Şimdi yavaştan yukarıya doğru çıkalım. İster çıkacağım çocuklar.
Buyurun Bahar Hanım, çıkabilirsiniz.
Ay Mersi Ferhat Bey. <laughs> Evet, şuraya bir tane çiçek koymayı tercih ettim. Bu benim söz çiçeğim. Şöyle çevireyim. Heh. Şöyle e, ilk olarak şu misafir banyosundan başlayalım. Ben geçeyim mi? Burada ışık yanmıyor galiba. Heh.
Ya da açmamıştım.
Tamam. Evet arkadaşlar, burası da bizim misafir banyomuz, böyle dikdörtgen şeklinde. Ee, yine evi ilk aldığımızda burası e, yine yoktu. Burada şey vardı.
Sadece lavabo vardı yine.
E, dolaplı lavabo vardı ama biz onu ebeveyn banyosuna aldık ve buraya kendi isteğimize göre yaptırdık.
Evet.
E, bu şekilde.
Burası normal, burada bir değişiklik yapmadık. Burada zaten duş kabin vardı. Burasını göstermedik. Burasını kapattık. Burası da misafir banyomuz.
Burası pek kullanılmıyor zaten. O yüzden ben buraya e, genelde temizlik malzemelerimi vesaire o tür şeylerimi koyuyorum. Burası da e, küçük bir odaydı. Burada ne cam ne pencere, hiçbir şey yoktu.
Evet. Kiler gibiydi burası.
E, biz de buraya büyük bir dolap yaptırdık. E, aslında giyinme odası olarak yaptırdık ama yatak odasında da bizim ayrıyetten giyinme dolabımız olduğu için ben burayı e, daha çok çeyizlik eşyalarım, işte yelekler, e, çetik, ondan sonra başka ne, nasıl söyleyeyim, örtüler, işte bizim macirlerin genelde yaptırdığı şurada yorgan, döşek, nevresim takımları vesaire.
Yani başörtüleri vesaire, evet. Biraz çünkü yatak odasında kullanmak zor oluyordu bizim için.
Hı hı.
Buraya geliyorduk, burada giyiniyorduk yatak odasından çıkıp. Ama şimdi yatak odasında zaten göreceksiniz. Orada da ayrı bir koridor var zaten. Orada da bunun gibi gömme bir dolap var büyük. Hepsini oraya aldık biz.
Yani burası sadece e, misafir geldiğinde yorganları, döşekleri, nevresim takımlarını vesaire çıkardığım bir alan.
Şimdi burada da üç tane odamız var.
Bunu söyleyelim.
Sol tarafta Eylül'ümüzün odası var. Videosunu çekmiştik. Ee, ön tarafta normal günlük odamız ve sağ tarafta da yatak odamız var.
İlk olarak Eylül'ün odasını gösterelim. Burası bizim kızçemizin odası. Ee, kızçenin odasında bir tane balkon var. Ee, biz
Balkonu da şöyle gösterebiliriz aslında. Burası da ileride kapatmayı düşündüğümüz bir balkon.
Evet.
Şöyle çamaşırlarımız da var biraz ama olsun. Şöyle gösterebiliriz büyüklüğünü.
Tamam, yeter.
Burası da bayağı bir kullanışlı zaten. İlerleyen zamanlarda burasını kapatmayı düşünüyoruz zaten.
Evet, çünkü Eylül yani çocuk odasını balkona yapmasaymışız olacakmış ama biz ilk başta onu toparlayamamışız.
Evet.
Eylül şöyle e, Z X'ten bir tane yatak, Montessori yatak aldık. E, bu dolabı da e, marangoza ayrıyetten yaptırdık. Büyük olsun diye özel yaptırdık.
Evet, onu özel yaptırdık.
E, tabii odada biraz eksiklerimiz var. Hatta hala eşim lambayı takmadı.
Evet.
Onu,
Hatta aldık aslında avizeye ama onu takmadık hala.
onu artık ne zaman takar bilmiyorum.
Evet.
Daha müsait bir zamanda.
Hatta bu yatak bayağı kullanışlı. Bunun altında baza sistemi de var. İsterseniz minder koyup da misafir geldiğinde veya e, biri içine yatabilir.
Yavru yatak olarak şöyle göstereyim. Şu an e, nevresim yani bir takım fazla çarşafları falan var. Hatta boş yani. Şu şekilde.
Yani buraya da koyabiliriz.
Şu an ayıcıklarını, bebeklerini öyle öylesine dizdim yani. Daha sonra bu odaya da bir ayar çekeceğiz. Çok fazla oyuncağı var daha şimdiden. Yani toplamak için ekstra bir şey yapmak gerekiyor. Şimdi günlük odamıza geçelim. Ee, burası bizim kendimizin oturduğu gün içinde. Ee, bu odada oturuyoruz.
Zamanımızı geçirdiğimiz oda. Genelde yani zamanımızın yüzde seksenini burada geçiriyoruz zaten.
Evet. Buraya köşe takımı olarak tercih ettik biz. Ee,
Burada da yeşil tonlarını kullandık. Hatta konuşurken hadi yeşil odaya gidelim, hadi alt kattaki mavi odaya gidelim diye konuşuyoruz.
evet, adı Yeşil Oda kaldı. Daha doğrusu. Ee,
Misafir odamızda da mavi tonlarını kullanmıştık. Görmüşsünüz zaten.
şurada yatağımız, e, bizim en büyük sorunumuz yataklarımız açılmıyor.
Evet, açılmıyor. Misafirler geldiğinde genelde sorun yaşadığımız için bunu...
Sadece şu şu şekilde, yanlış yere bastım, uzayabiliyor.
Evet.
Yani aslında açmadan da olsa tek kişi orada rahatla yatabiliyor.
Evet. Geniş zaten yeterince.
Yani bu şekilde. Ee, eşim tabii her zaman alırken demişti açılan yatak alalım diye ama ben ısrarla yok istemiyorum dedim.
Duydun mu kızım anne? Ben doğru söylüyorum. Evet.
Ve şu an keşke hepsini değiştirse ne kadar güzel olurdu ama.
Ve şu üniteyi de, televizyon ünitesini bunu da Trendyol'dan almıştık ve gayet de şık duruyor bence. Odaya göre ahşap tonlar olsun, yeşil ton olsun. Birbiriyle uyum sağlıyor.
Burada da Eylül'ün günlük oynadığı oyuncaklarını şöyle bir sepete koydum. İkide bir odasına git gel olmasın diye.
Ve şimdi de yatak odasına geçelim.
Evet, burası da bizim.
Burası bizim en büyük odamız diyebiliriz aslında. Yatak odası bayağı büyük. Hangi gibi?
Ee, görenler bu yatak odası çok büyük, çok güzel diyor ama ben keşke küçük olsaydı diye taraftarıyım.
Ben memnunum ya. Ben memnun olmadığım bir şey yok benim. Benim
Ee, çünkü şey, ne kadar büyük olursa o kadar çok dağılıyor.
Yok aslında toplarsan da almaz ya. Bence. <laughs>
Topluyorum aslında ama sen hep dağıtıyorsun.
Ya evli açısından da çok iyi aslında. Hani e, yatağımızın büyük olmasından ziyade buraya hiçbir dolap koymadık zaten, görüyorsunuz. E, ve diğer odamızda da çemberler vardı bizim.
Evet. Ünite tarzı.
Çemberler vardı diğer odada. E, onun sebebi de bütün giysilerimizi ayrı odaya taşıdık. Onu da şimdi göstereceğiz zaten. O odaya da buradan giriliyor aslında.
Ee, şurası e, aslında bu dolap şeyler ne denir?
E, giyinme odasına.
Ee, Eylül'ün. Ee, şimdi buraya prima ve ıslak mendillerini koydum sadece. E, çünkü ikide bir odaya git gel sıkıntısı olmasın diye zaten mobilyalara da biraz uyum sağladı. Şu anlık burada kalabilir, yeterince geniş. Burada Eylül'ün oyun park, park yatağı var.
E, bunu yine biz kendimiz yaptırmıştık internetten görerek. E, buraya belki ileride bir televizyon vesaire bir şey yaptırırız diye. E, burası eşimin e, tarafı. Nasıl denir? Eşimin aksesuarları diyeyim ama pek de bir şey yok. <laughs> E, burası da tabii ki benim. E, sadelikten daha çok hoşlanıyoruz arkadaşlar. Hani böyle her şeyi e, şey dolap üstüne veya raf üstüne koymaya gerek yok. Çekmece yetiyor. Şurada da bir makyaj yaparken pufum var. Burada bu kutuya da bir şeyler koydum ama şu an ne koyduğumu hatırlayamadım. Neden oraya koyduğumu da bilmiyorum. Hmm. Bu şekilde.
Şimdi de eşyalarımızı koyduğumuz yere gelelim. Az önce de söylemiştik. Burası biraz büyük çünkü bu odamız bizim yatak odası. Burası komple giyinme odamız bizim. Ee, dediğim gibi alt kattaki gibi burada da ikiye böldük aslında. Bir kısım e, eşime ait, bir bölümü de bana ait. Ortada da aslında beraber ikimizin eşofmanları vesaire var.
Yani ortadaki çekmeceleri vesaire e, beraber kullanıyoruz. İlerleyen zamanda dolap videoları da çekeriz.
Zaman evet.
E, yani gördüğünüz üzere çok fazla dolap olduğu için biz bir e, yatak odası takımı almayı tercih etmedik.
Evet.
Şu anlık bu şekilde idare ediyoruz.
Ya aslında fazla eşyadan yana değiliz. Biz ne kadar az eşya bizim için o kadar iyi.
Evet.
Çünkü ev daha rahat duruyor.
Burası da ebeveyn banyomuz.
Evet, ebeveyn banyosu.
E, şu dolap bir e, önceki yani misafir banyosundaki yerdeydi. E, biz de açıkçası yani yatak odasına çok kimse girmediği için ekstra bir masraf yapmaktansa hani bu dolabı buraya taşıyalım dedik.
Evet. Oradakini buraya taşıdık.
E, gayet de uydu, yetiyor yani bize kendi çapımızda.
Evet.
E, buraya bir jacuzzi almıştık. Yine burası boştu. Bu şekilde. Burada da Eylül'ün leğenleri, yani banyo yaparken kullandığım leğenleri var. Burası şu anlık bize yetiyor. Bu kadar. Başka gitmediğimiz yer kaldı mı? Kalmadı sanırım. Evet arkadaşlar, e, yani şu anlık evet ev vlogu çektik ama üstü kapalı. Değil mi?
Evet.
Hani yani çok fazla detaya girmedik. İlerleyen zamanlarda e, yatak odasını daha detaylı, işte mutfağı, mutfak dolaplarını. Çünkü bunu bize soranlar, e, yorum yapanlar, hatta e, yorumlara bakıyorsanız illa görmüş de olabilirsiniz. İşte mutfak vlogu ne zaman gelecek, yatak odası ne zaman gelecek vesaire çok fazla sorular geliyor. Ee, ilk olarak kendimizi tanıttık bir önceki videomuzda.
Evet.
Ee, şimdi üstü kapalı e, ev vlogu çektik. Bu arada evimiz dubleks, e, dört artı bir mi?
Evet, dört artı bir geçiyor.
dört artı bir. Ee, bazı sıkıntı, yani sıkıntı değil de alt kat, e, mutfağımız alt katta olduğu için ben kendi açımdan çok zorlanıyorum.
Eylül de çok zorlanıyor annem diyor şu anda size.
Aa.
Yani babası duy. Alt katta keşke bir tanecik daha odamız olsaydı çok güzel olurdu.
Evet.
Evet ama yok.
Evet.
Yapmamış daireyi yapan adam. Ne yapacağız biz o adamı? <laughs> Yani kısacası böyle arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomuzda mutfak vlogu mu olsun? Ee, yorumlara yazarsanız oraya göre hareket ederiz.
Ama evet. Ve en son dediğimiz kısma gelelim. Alt kattaki odayı gösterelim bence.
Evet, oraya inelim.
Alt katta bir odamız daha vardı. Onu söylemiştik en başında videonun.
Misafir odasında kocaman bir kapımız.
Evet.
Yani çok fazla olması gerekmeyen, olmayacağı yere koyulan bir kapı.
Aslında bizi bayağı rahatsız ediyor kapı.
Ama oraya şu an bir, yani iki buçuk üç senedir bir çözüm bulamadık.
Evet.
Belki bir tab-, tablo da yaptırsak yani çok fazla.
Yani oranın kapanma ihtimali pek yok. Oraya duvar örülmesi gerekiyor. Ama alanımız varken biz değerlendirmek istedik.
Yani orası çok fazla.
Hatta şöyle geçmek için şöyle bir zorlanıyoruz bazen.
Dur ben yardım edeyim sana.
Şöyle ben açayım.
Yani çok da açmasan da olurdu aslında. Benim <laughs> burada bizim gereksiz ama.
Olsun, burası biraz. Evet.
<laughs> Yani daha çok merak edenlerin ben masamı oraya kaldırdım.
Yani ya konseptlerimiz var bizim.
Şu anda yemek masam, konseptlerim,
E, baby shower konsepti olsun, bizim kafede kullandığımız eşyalar olsun.
ee,
Hepsi şu an orada.
bazı kullanmadığım eşyalar var. Ee, başka neler var? Ee, şimdi Eylül'e e, fotoğraflar çekiyorum, konseptler yapıyorum, görüyorsunuzdur. Orada bir nevi okul eşyası da diyebiliriz aslında. Bir nevi kırtasiye <laughs> yatıyor. Yani hem kırtasiye hem yemek masası. Yani aslında orayı sürekli düzenliyoruz ama işte hep yeni bir şey alındığı zaman yani hep illa bir şey yapıyoruz. Bu şekilde e, oraya da bir ayar çekeriz artık. Evet arkadaşlar, ev vlogumuz bu kadar. E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, videomuzu izlerseniz beğenip e, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.